Seni gören selam vermez, halinden utansana. Senin aklın sana yetmez, sen haklısın sana kalsa. On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım. Yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Bir hesap açtım arkadaşlar ve artık sizinle bu hesapta Free Fire çekeceğim. Ee, kanalıma yani bayağı Free Fire videosu gelecek. Eğer bu videoları beğenirseniz kanalıma abone olun ve bu videoya like atıp aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir hesabım var. Adımı da I D'm var mı? Free Fire'da bilmiyorum. P U B G gibi I D'si var mı lan? U I D var. Evet varmış I D'm. Bunu kopyalayıp e, açıklamalarda bırakabilirim. O zaman maçımıza girelim. Başla diyorum. Bir saniye. Ben şuradan nerede karakter diyeyim. Nerede ya? Burada karakterin şeyi vardı, kıyafeti. Aynen. Hı. Pantolonlar seni mi giysem? İniyor mu lan? Aynen. Ne dedi? Bu var bende. Bu ne? Bilmiyorum, boş ver. Var, var. Bunlar var zaten. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada saat gecenin iki kırk üçünde çekiyorum ve sessiz olmaya çalışıyorum. Yani gece üçe gelecek birazdan. Ezan okunacak. Ramazan'dayız. Yarın Ramazan'ın son günü. Siz tabi belki videoyu yarın görürsünüz. Yani Ramazan'ın ya ilk son gününü görürsünüz ya ondan önceki gün. Ama son gün, günde göreceksiniz, ona eminim. Sabah gibi yüklenir inşallah video. Evet, o zaman başlayalım. Hadi. Bir de akşam ya, kimse yok şu an oyunda.
Heh, girdi lan. Şansa bak, ben her zaman giriyorum maça, atmıyor beni. Diyor ki oyuncu yok, oyuncu yok, oyuncu yok. Ben de şöyle bir uzanayım. Şimdi hop hop. Bu arada bir tane arkadaşımız demiş ki Mobizen hata veriyorsa e, telefonun kendi şeyi var. E, adı neydi? Kendi rekordu var. Yani kendi video çekmek için programı var ama ben yazdım ki o arkadaşa, kardeşime o telefonun içindekinin ses çıkarmıyor. Geçen denedim. Bu videoyu belki ikinci kez çekiyorum. İlk önce P U B G çektim ve çıkmadı sesim. Tamam mı arkadaşlar? P U B G çektim ve çıkmadı. Şimdi de aklıma geldi, ben neden P U B G çekiyorum ki Free Fire çekmiyorum. Bu Free Fire'ı da şey yapabilirim. Mesela isterseniz e, Dracul Skills arkadaşımla oynayabiliriz. P U B G, e, P U B G oynamıştım ya. En son P U B G videoma bakın. Jaguar X T diye bir arkadaşımla oynadım. Tabi kanalın adını değiştirdi. Dracul Skills yapmıştı. İşte onunla birlikte yapabilirim. Aa, sen de mi benim atlayacağım yere? Sen de mi P K mi atlayacaksın? Yok. Dur dur, takibi bırak. Takibi bırak. Lan deli, takibi bırak. Ben... Lan takip bırakmıyor. Bıraksana takibi. Ya abi ben buraya atlamak istemiyorum. Takibi bırak diyorum ya. Takibi. Bak neyle iniyor. Götünde motor var. <laughs> Oyun kastı lan. Şöyle şöyle. Onu, onu o ev ben alacaktım ya. O aldı şerefsiz. Lan ev bana boş çıktı. Lan evler boş. Lan sizin beni götüreceğiniz haritaya tüküreyim ya. Oğlum bari yerde bir mermi bırakın lan, anlayalım bir şey. Dur bakayım, bunlar Türk mü lan? Son ekip. Son piti. Pit. Aha, sanırım bir şey var orada. Aynen, bir tane pompalı mermisi buldum zorla. Şurada bir şey var. Ya ben bunu ne yapayım ya? Anam silah bulmuş. Üst kata bir bakayım ya. Dur, benim ses mi kapalı? Aynen. Bak ses açıldı. Ya oyunda bug oluyor. Neden?
Ya inşallah kimse uyandırmam ya. Burada bir şey var mı lan? Ben bunu ne yapayım zaten? Ben direkt şuraya gidiyorum. Şunun içinde bak şu altta bir sürü şey oluyor. Ben şuradan loot yapacağım. Lan! Oğlum burada bile düzgün loot kalmamış yani ya. Ya ben palayı ne yapayım ya? Dur aldım mı eşyaları? Dur bak sesi biraz sesi fena geldi bu sefer de. Dur az da oldu. Tam şöyle yeter. Bu evet silah silah. Lan silah silah dedik ama. Silah. Silahta eser yok lan. Ha? Heh. Ya abi tabanca olsa bile bir şey demezdim yani. Tabanca ver bari. Ulan diyorum ya ne oluyor ki yani? Sis şeyim yani. Sis attım ne oldu? Evet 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 evet. Dur dur dur. Dur bak bak gördüm gördüm seni puş. Puşteri. Baba sesim gidiyor. Sese gel. O mermimi yedim lan. Bütün mermimi yedim. Hala ölmüyor ya. Adama bak. Onun loot'u nerede? Loot'u yerin altında mı yani? Loot'unu bile gömdüm adamın. Bakayım. Ben bunu mu alsam? Abi. Bakayım şu silaha da bakayım. Evet olur. Hop. Dur biraz daha silahlara bakayım. Tamam bu daha silah daha iyi. Hmm, ben şunu alayım ya. Şunu alıyorum. Evet bu bitebilir. Ondan. Heh, tamam sen daha iyisin. Lan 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 ben neredeyim? Ben şuradan çıkmam gerek. Şuradan çık çık çık. Ama arabam vardı. Hayır ben arabamı alacağım şuradan. Benim değil de buldum. O anlamda arabam vardı.
Hadi bulabiliriz. Hadi ah, evet buradasın. Ha, zaten gitti. Yine de arabamı alacağım. Benim P U B G'de bu arabalardan başka hiçbir arabam olmuyor. Ya baga girme ya hadi. Ha? Ben sahibi kim yaptım lan? Şu an ben killere değil adam bitsin yeter benim için şu an. Anam çık. Çık. Niye siz adam mısınız? Size adam diyorum lan. Hadi hadi yürü. Ben şunu bir yapayım ya. Oyun takılma ya. Takılmasının nedeni neden? Neden takılıyorsun? Neden? Of, oh. Gelsin şuradan bir tane adam. Soluk cihazı her zaman merak etmişim. Ne işe yarıyor? Ne ne? Ne işe yarıyorsun abi sen soluk cihazı? Yani arabaya biniyorsun. Hava mı atıyorum? Ben de arabaya binerim. Ben motora bindim. Motorum takılmış lan. Aa, oraya takılmış sanırım. Şuradan itebilir miyim lan? Lan motoru yer altında kalmış. Aha düzeltmişim. Havayı düzeldi lan. Alanları motorla ezeceğim. Şu ortaya gelmeye çalışacağım. Şu an alan çok dar değil ama bayağı adam öldü. Yani on dört kişi falan kaldı. Ee, bizim takımla birlikte yani on kişi falan gitmesi gerekiyor. Ha, drop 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 drop. Uç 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 drop. Allah aynen. Heh, adam mı lan o? Oğlum sen adam mısın adam diyorum sana hala ya. Adam geliyor. Oha o ne? O ne abi? O ne? Ölsene he. Sonunda iyi bayıldım. O ne ya? Deli gibiler abi ya.
Oha. Oyunun bütün lootunu yapmış A V M. Ben A V M'ye hayır demem abi. Ben niye A V M'ye hayır diyeyim? Değil mi arkadaşlar? Hmm, tamam, tamamdır. Motorum, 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 motorum. Bakmıyorum şu adamlara. Şu adamlar umurumda bile değil. Bin. Ve bin. Abi lütfen bin. Bin, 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 bin. Alan daralıyor. Bin, bin, bin. Şemsettin. Evet arkadaşlar bin, bin. Bin. Şu an kendime şeye basıyorum. Canlı basmak istiyorum, daha doğrusu basamıyorum. Bas şurada, bas bas bas, bir saniye basma. Bir tane daha bas. Son da olsun canımız. Hadi tamam. Oğlum ben sizi yapacağımızı, ben size yapacağımı biliyorum biliyorum. Sanki küçük birazcık bekleyin, birazcık. Ezeceğim ezeceğim ben sizi. Alan daralıyor mu? Yok, daha küçülmemiş. Oradaki drop'a yaklaşabilir miyim sizce? O drop'a ne gerek var ya? Değil mi? Evet. Ama drop'un orada adam olur. Onları da keserim. Heh. Şimdi gireyim. Canım az gözüküyor yoksa. Ha? Ya onlar gelsin benim ayağıma. Ben mi gideceğim onların ayağına lan? Ya oğlum. Orada adam var lan. Sen gel lan benim ayağıma. Hop. Oğlum, oğlum değiştir diyorum. Şerefsiz ya. Bilmiyorum, aniden silahlarım yok oldu orada. Ne oldu ya? Ya aniden orada silahlarım yok oldu ama hile var abi. Silahlarım yok oldu ya. Ya bir git rol gidin lo. Bir şey olmuş oyuna. Bir arkadaşlara bakalım. Platform arkadaşı. Evet, bu benim diğer hesabım. altı saat önce oynamıştım aynen. Evet.
Arkadaşız. <laughs> Talep edeyim şunu. O bana ver. Bak. Birikmiş on dakika boyunca Free Fire ona. Birikmiş. E oynarım lan. Klasik modda ya yayan bir şekilde üç yüz M yol al. Şanslı otomatik iki defa çevir. kırk dakika boyunca Free Fire oyna. Oyuna giriş yap. Oyuna giriş yap. Bu zaten bir tanedir. Onu yapmışım. Oğlum tek mi girsek? Ya o takımlı daha güzel oluyor ha. Aynen takımlı da alacağım bu sefer. Videoyu da açıkçası uzatmak istemiyorum. P U B G videoları uzun olunca güzel olmuyor. Ben bunu biliyorum. Çünkü gerçekten eski videolarım uzun oluyordu ve gerçekten ben izlerken, montajı yaparken bile çok sıkılıyordum. Yemin ederim sıkılmaktan beter oluyordum yani. Ondan o kadar değil, yirmi dakika olsun kapatacağım videoyu. Yani şu maçı falan yapalım. Bu maçtan sonra video bitiyor. Hadi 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 hadi, bekleme, yapma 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 yapma. Şuradan gidelim şuraya. <laughs> Suzan Suzan Ya burada aşağıya niye atlanmıyor? Ben ters maske. Ters, ters maskeyi bileniniz var mı arkadaşlar? Videoya o kadar komik başlıyor ki. Evet arkadaşlar, ciddi. Takım arkadaşlarımız nerede bizim? Keltoş gel lan, benim takım arkadaşım neredesin lan? Keltoş arkadaş. O benimkiler yok lan. Yok olmuşlar. İnşallah hepsi maçtan çıkmamıştır. Ben boşuna girmişimdir maça yani. Ben dört kişilik girmek istedim. Bir kişi gireceğim. Hadi açıl oyundan. Heh, ben biliyoruz ben bunu. Ben kimseyi takip etmiyorum abi. Kaç kişiyiz görünmüyor şurada. Daha. Tek miyim? Factory'e de atlamayacağım. Direkt peak'e atlayacağım. Peak. Arkadaşlar bim, Bimsek T R P'ye atlamıştı. O hiçbir şey olmamıştı. Hop.
Oha oha, benim atladığım yere milyon kişi atladı. Ben şurayı çok seviyorum. Peak tam denilen de buraya ama gerçekten ona yakın. Buraya bayılıyorum ben. Heh, Factory mi lan bunun adı? Bak Factory'ye gidiyorum, tamam var. Oha. Ben çatıya inmeyeceğim. Ben her zaman çatıya inerdim. Beni havada vurursa gerçekten çok üzülürüm. Ya adamın o adama öyle bir söverim. Adama öyle bir söverim. Öyle böyle değil. Adam ölür. Geberir. Sövülmekten yani. Hadi hadi hadi. Sniper cephanesi. Uy uy dur dur. Dur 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 dur. Farmers al, farmers farmers farmers. Farmers aynen, farmers al. Farmers farmers. Aynen öyle, farmers. Bak anlaşabiliriz bot kardeş. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Derdim ama anlaşamayız. Neden? Çünkü ben anlaşmayı sevmem. Ben adamı şöyle tararım, tararım. Oha, aynı anda öldük lan. Lan başka birisi öldürdü lan bizi. Evet arkadaşlar, bu video böyle olsun. Bu kadar kalsın lan. Ama birbirimize çatışıyorduk ya. Niye araya karışıyorsun ya? Allah Allah. Çatışıyorduk ya, sahne ya. Tamam arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan vereceğim e, I D yazıp bana istek atıp birlikte hatta video bile çekebiliriz. Yani isterseniz birlikte video, siz de video çıkabilirsiniz. Tabi eğer atarsanız, yani ben istediğim kadar, ben çok istiyorum zaten siz video çıkarmak. Siz yeter ki videoya like atıp kanalıma abone olup ve bana istek atmanız arkadaşlar. Hoşça kalın. Aşağıda vereceğim linkten de ee, ee, neydi adı ya? Dragon Skills kanalına abone olabilirsiniz. Gerçekten güzel video atıyor. Faydalı video atıyor benim gibi. Evet, onu çok övdüm. Kendimi de öveyim. Evet, şu, hoşça kalın. Bay bay. Lan kapan. Kapanmıyor arkadaşlar. Bay bay.